Merhaba sevgili gençler. A Y T denememizin ikincisiyle karşınızdayım. Karşınıza gelebilecek soru tarzlarını çözerek tekrarlarımıza son sürat devam ediyoruz. Deneme sırasında vereceğim ipuçlarını kaçırmamak için videomu sonuna kadar izleyin. Anlamadığınız yerler olursa da yorumlardan mutlaka sorun. Ayrıca bu denemede kaç net yaptığınızı video sonrasında yorumlardan yazarsanız rakiplerinizle kendinizi kıyaslamış olursunuz. Çok faydalı olmasını diliyor ve bu A Y T denememizin ilk sorusunu yapmaya başlıyorum. İlk sorumuz sinir sistemi ile alakalı bir soru arkadaşlar. Aşağıdaki grafikte bir sinir hücresine belirli zaman aralıklarında verilen uyartı şiddetleri gösterilmiştir diyor. Buna göre bu zaman aralıklarında sinir hücresindeki impuls hızı değişimi hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Burada dikkat etmemiz gereken yer bir sinir hücresi mi diyor yoksa bir sinir teli mi diyor arkadaşlar. Bunlara aynı tepki verilmesi gerekiyor. Yani şu şekilde burada bir sinir hücresinden bahsettiği için eşik değerin üzerinde ne kadar fazla bir siz uyarı verirseniz verin eşik değerdeki gibi bir hız olacak. Daha fazla bir hız olması durumu söz konusu değil. Yani merdiven etkisi olmuyor arkadaşlar. Merdiven etkisi dediğimiz olay da sinir demetinde oluyor. Sinir demetinde merdiven etkisi şeklinde bir tepki durumu söz konusu. Buraya bakacak olursak o zaman eşik değerin altındaki uyarılara tepki verilebilir mi? Verilemez. O zaman şu C'yi eledim, B'yi eledim, D'yi eledim ve E'yi eledim. Bunlarda çünkü mutlaka bir hız gösterilmiş arkadaşlar. Az ya da çok. Ama ne olacak? Hız olmaması lazım. Çünkü eşik değerin altındaki uyarılara tepki verilemiyor. Eşik değer ve eşik değerin üzerindeki her bir sinir hücresinin verdiği uyartı şiddeti de ne olmuş oluyor arkadaşlar? İmpuls hızına aynı oranda tepki göstermiş oluyor. O yüzden cevabımız A seçeneği olacak. Burada dikkat etmemiz gereken yer şurasıydı. Bunu da zaten gördük. Gelelim ikinci sorumuzu çözmeye. İkinci sorumuzda arkadaşlar endokrin sistemle alakalı bir soru. İnsan vücudunda gerçekleşen olaylardan hangilerinin gerçekleşmesini sağlayan hormonlar hipotalamusta üretilip hipofizin arka lobundan kana salgılanır? Bakınız biz hipofizin ön lob ve arka lob hormonlarını öğrenmiştik değil mi? Ön lob hormonları çok fazlaydı. Arka lob hormonları iki taneydi. Neydi bu? Oksitosin ve A D H'tı. Ancak hipofizin arka lobundan salgılanan bu A D H ve oksitosin arka lobda üretilmiyordu. Hipotalamus tarafından üretilip hipofizin arka lobundan salgılanıyordu. O zaman bakalım bize burada neyi soruyor arkadaşlar? A D H ve oksitosinin görevini soruyor. Bakalım böbrek nefronlarından suyun geri emilmesi. Bunu kim sağlar? A D H sağlar değil mi? O yüzden bu doğru olacak. Bu var yani. Bir olmayanları hemen eleyelim. Bakın cevabımız iki tane seçeneğimizden birisi.
üç ikisinde de var. O zaman üçe bakmama gerek yok aslında. İkinciye bakalım o zaman. Yumurtanın ovaryumdan fallopi tüpüne geçmesi. Bunu sağlayan kimdir arkadaşlar? L H hormonudur. O zaman bize L H'ı sormadığı için bunu ne yapacağız arkadaşlar? iki olanı da elediğimiz zaman cevabımız çıkmış oluyor. Yine de üçüncü ve dördüncüye de bakalım. Süt bezlerinde üretilen sütün meme ucuna gelmesi bu oksitosin hormonu ile ilgilidir arkadaşlar. Seminifer tüpçüklerde sperm üretiminin başlaması da bu da F S H hormonu ile etkilidir. iki ile dört arkadaşlar nereden salgılanır? Eşeysel bezlerden salgılanır. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Bu sorumuzu da çözdüğümüze göre üçüncü sorumuzda devam edelim. Bu sorumuzda destek ve hareket sistemi ile alakalı bir soru. Bu hareket sırasında aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmez diyor. Bakın ne olmuş? Normal bir şekilde dururken bir kasılma durumu gerçekleşmiş. Yani kasılma sırasında ne oluyordu? His kısalır ama hacim değişmez diyorduk arkadaşlar. Ama hacim değişmez. Şimdi his dediğimiz yer H bandı, I bandı, sarkomer. Ne olacak? Kısalacak. Aktin boyu, miyozin boyu ve hacim değişmeyecekti. Bakalım açıcı kasta I bandının genişlemesi. Bakın kasılma durumunda açıcı kas gevşemiş, bükücü kas kasılmış değil mi? O zaman gevşeme durumunda genişleme mi olacak? Evet. O zaman A doğru oldu. Bükücü kasın hacminin artması. Hacim ne oluyordu? Değişmiyordu. O zaman cevabım B seçeneği olmuş oldu. Aslında şıklarda benim direkt aramam gereken şey aktin, miyozin ve hacimle alakalı bir şey. Çünkü onlar ne oluyor? Değişmiyor arkadaşlar. O yüzden hemen şıklarda onu aramamız gerekiyor. Diğerlerine de bakalım. Açıcı kasta H bandının genişlemesi. Açıcı kas gevşeme durumunda olduğu için genişleyecek. Bükücü kas neresi? Kasılma durumu, o zaman daralma ya da kısalma olacak. Açıcı kas neresi? Gevşeme olan yer. O zaman Z çizgileri yani sarkomer ne olacak? Genişleyecek. Yani genişlemekten kastım arasındaki mesafenin ayrılması. O yüzden bu da doğru olmuş olduğu için cevabımızı da bu şekilde teyit etmiş olduk. Diğer sorumuzda devam edelim. Bu sorumuzda sindirim sistemi ile alakalı bir soru. İnsanda safra salgısının eksilmesi ya da salgılanmaması durumunda hangisi gerçekleşebilir diyor. Bakın olabilir gibi bir seçeneğimiz var. Şimdi safra sıvısının görevleri bizim için çok önemli değil mi? Safra sıvısı ne yapıyordu? Dışkıya renk veriyordu. Sonra mesela bağırsaktaki atık maddelerin kokuşmasını engelliyordu. Mideden gelen asidik kimusun nötralize edilmesini sağlıyordu. Yani pH derecesinin ayarlanmasını sağlıyordu. Yağların sindirim ürünlerinin ve aynı zamanda yağda çözünen vitaminlerin ince bağırsaktan emilimini kolaylaştırıyordu. Bunlar neydi? A, D, E, K vitaminleri gibi. Bir de ne söyleyebiliriz? Mesela ince bağırsak villusların hareketini hızlandırarak da emilimi kolaylaştırıyordu. Safra ile ilgili aklıma gelenler bunlar. Bakalım hangisi neden olabilirmiş? İnce bağırsak pH düzeyinin düzenlenememesi. Evet, çünkü ne yapıyordu? Mideden gelen asidik kimusun nötralize edilmesini sağlıyordu. O yüzden bunu yapamaz. Bu doğru. O zaman bir olmayanları hemen eleyelim. Yağların sindiriminin aksaması. Evet, ne yapıyordu? Yağların sindirim ürünlerinin ve yağda çözünen vitaminlerin ince bağırsakta emilimini kolaylaştırıyordu. Zaten Safrada mekanik sindirim oluyordu ya, safranın etkisiyle mekanik sindirim. O zaman mekanik sindirim olmazsa kimyasal sindirim de zorlaşmış olur değil mi arkadaşlar? O yüzden bu da doğru. İki olmayanı da eleyelim. Bazı vitaminlerin eksikliği, bunlar ne yapılıyordu? Yağda çözünen vitaminlerin de emilimini kolaylaştırıyordu. A, D, E, K vitaminleri miydi bunlar? Evet. O zaman emilimini kolaylaştıramazsa da ne olmuş olur? Bazı vitaminlerin eksikliğinde yaşamış oluruz. O yüzden cevabımız ne olacak? E seçeneği olmuş olacak arkadaşlar. Diğer sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Bu sorumuzda dolaşım sistemi ile alakalı bir soru. İnsanda küçük ve büyük olmak üzere iki kan dolaşımı şekli vardır. Küçük ve büyük kan dolaşımında kanda gerçekleşen değişimlerle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Burada bilmemiz gereken şey küçük ve büyük kan dolaşımının ne iş yaptığı. Küçük kan dolaşımının amacı ne? Kanı temizlemek. Büyük kan dolaşımının amacı da ne yapıyor? Organlara besin ve oksijen taşıyor. Bir de buna ek olarak da oluşan atıkları organlardan uzaklaştırıyor. Bunu bilirsek sorumuzu yaparız. O zaman küçük kan dolaşımı için oksijen ve karbondioksit arasında bir şeye bakmalıyız. Büyük kan dolaşımı için de besin miktarı bakımından bir şeylere bakmalıyız. O zaman küçük kan dolaşımı, küçük kan dolaşımı, küçük kan dolaşımı baktık. Hepsi karbondioksit, oksijen ama burada üre yazıyor. Bizim burada neyle alakalı durumumuz var? Yani besin miktarı bakımından ya da zehirli zehirsiz madde miktarı bakımından bir işimiz yok. Bizim burada oksijen ve karbondioksit bakımından bir işimiz var. O yüzden cevabımızı bulduk. Diğerlerine bakalım. Büyük dolaşımda besin var. Büyük dolaşımda üre var. Olabilir mi? Olabilir. Zaten üre olduğu zaman büyük dolaşım içerisinde bir şeye bakmalıyız. O yüzden cevabımız buradan C seçeneği olarak çıkmış oldu arkadaşlar. Diğer sorumuzla solunum sistemi olan sorumuzla devam edelim. Bir insanda karbondioksit gazının taşınması sırasında gerçekleşen olaylardan hangileri al yuvarlarda meydana gelir diyor. Şimdi dikkat etmeniz gereken bir kısım burası. Hani bu soruyu çoğu arkadaşımızın yanlış yapabileceğini düşünüyorum. Çünkü bu soruda arkadaşlar soruda soru kökünde doku kılcalı ya da akciğer kılcalı demiyor bakın. Al yuvarlarda diyor. Ona dikkat edelim. Mesela hemen ben şunu bilmem lazım. Karbondioksit H iki O birleşiyor, karbonik asit yapıyor değil mi? Daha sonra da bu H ve H C O üçe kadar parçalanmış oluyor. Şimdi okun sağ tarafına doğru olan reaksiyon doku kılcalında gerçekleşir. Sol tarafına doğru olan yerde akciğer kılcalında gerçekleşir. Ancak bu reaksiyonların ister solu olsun ister sağı olsun hepsi nerede gerçekleşir? Al yuvarlarda gerçekleşir. O yüzden cevabımız E seçeneği olacak arkadaşlar. Eğer bana doku kılcalı ya da akciğer kılcalı deseydi seçenekleri ona göre yapardık. Mesela ilk seçeneğimiz nerede olacak? Doku kılcalında olmuş olacak değil mi arkadaşlar? Hemen şöyle yazalım. Doku kılcalı. İkinci seçeneğimiz yine doku kılcalında. Üçüncü seçeneğimiz tam tersi olduğu için akciğer kılcalında. Yine diğeri de tam tersi olduğu için akciğer kılcalında gerçekleşmiş olacaktı. Yani bu soruya ya A ya da B seçeneği olarak Daha yoğunlukta arkadaşlarımız cevap verebilirler. Ancak alyuvarlarda zaten kan temizleniyor. O yüzden bu reaksiyonun hepsi alyuvarlarda gerçekleşiyor. Onu unutmayınız arkadaşlar. Dikkat ediniz. Eğer Ö S Y M bu tarz bir soru sorarsa da yüzde doksan öğrencinin yanlış yapabileceğini düşünüyorum. Umarım siz doğru yapan kısımda olursunuz. Dikkat ediniz. Diğer sorumuza devam edelim arkadaşlar. Bu sorumuz da boşaltım sistemi yani üriner sistemle alakalı bir soru. Aşağıdaki tabloda sağlıklı bir insanın kanında bulunan K L M moleküllerinin Bowman kapsülü ve idrar toplama kanalında bulunma durumları verilmiştir. Buna göre yargılarından hangisi doğrudur diyor. Ha, şimdi bu maddeler ne olabilir diyor. Yani K L M maddeleri neler olabilir? Şimdi Bowman kapsülünde bulunanlara artı ya da idrar toplama kanalında bulunanlara artı, bulunmayanlara eksi olarak vermiş. Ben o zaman neyin içinde neyin bulunduğunu bilmek zorundayım. Siz hemen şunu düşünün arkadaşlar. Proksimal tüpte besin monomerlerinin tamamı geri emiliyor. O zaman idrar toplama kanalında besin monomeri bulunamaz. Yani mesela glikoz kesinlikle bulunamaz. O zaman L ya da M'den birisi glikoz olabilir. Bakın ikinci öncülü bulduk mu? Bulduk. O zaman iki olmayanları hemen bir eleyelim. Daha sonra M molekülü protein olabilir diyor. Protein arkadaşlar büyük bir molekül olduğu için ister Bowman kapsülü olsun, ister idrar toplama kanalı olsun hiçbirinde ya da proksimal tüpte vesaire bunların hiçbirinde bulunmaz. Amino asit olsaydı Bowman kapsülünde olurdu. O çünkü besin monomeri, ancak protein büyük molekül olduğu için bulunamaz. O yüzden bu da doğru olmuş oldu. üç olmayanı da eleyelim. bire bakalım. K molekülü üre olabilir diyor. Bakınız Bowman kapsülünde üre bulunabilir mi? Tabii ki de bulunabilir değil mi arkadaşlar? Aslında Bowman kapsülü içerisinde su, amino asit, iyonlar, glikoz, B C vitaminleri bulunur, değil mi? Mesela bunlar bulunur. Proksimal tüpte besin monomerlerinin tamamı geri emiliyor. Bikarbonat iyonu var. Sonra tuz, su ve potasyum geri emiliyor. Yani bunların hani geri emildikten sonra proksimal tüpte atıyorum besin monomerlerinin tamamı emiliyor ya. Bes-, proksimal tüpteki yapılarda hiçbirinde besin monomeri bulunmadığını öncüllerden bunu çağrışım yaptırabiliriz kendimize, tamam mı? İlk başta söylediğim gibi. O yüzden cevabımız ne olacak arkadaşlar? bir, iki, üç öncülü olmuş olacak. Hemen Henle kulbu, distal tüp ve idrar toplama kanalına geri emilen şeyleri de söyleyeyim. Biraz önce proksimal tüpü söyledik madem. Henle kulbunun inen kolundan su, çıkan kolundan tuz geri emilir. Distal tüpte tuz, su, iyonlar geri emilir. İdrar toplama kanalında üre, su, tuz geri emilir. Bunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde de boşaltım sistemi ile alakalı sorumuzu çözdük. Gelelim üreme sistemi ile alakalı sorumuza.
İnsanda olaylarından hangileri meydana gelirken crossing over olma olasılığı vardır? Crossing over ne zaman olur arkadaşlar? Mayoz bölünmenin profaz birinde. O zaman ben şıklarda mayoz bölünme geçirmiş olan bir şeyi aramam lazım. Testislerdeki diploid hücrelerden diploid hücrelerin oluşması. Diploidden diploid olunca mayoz olur mu? Olmaz. O zaman biri hemen eleyelim. Bakın iki seçeneğimiz kaldı. Zigot kaç kromozomlu? iki N kromozomlu. Zigottaki bölünmelerle embriyonun oluşması. Embriyo da iki N kromozomlu. O zaman bu da olmadı. ikiyi de eledik. Cevabımız çıktı ama yine de bakalım. Eşey ana hücresinden eşey hücresi oluşuyor. Bakın eşey ana hücresi iki N, eşey hücresi N kromozomlu. O yüzden cevabımız çıkmış oldu arkadaşlar. Devam ediyoruz diğer sorumuzla. Bu sorumuz da ekoloji sorusu arkadaşlar. Bir bakalım. Aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olan bir popülasyonda birey sayısının diğerlerine oranla daha hızlı azalması beklenir diyor. Hemen bakalım. Genç, ergin ve yaşlı bireylerin oranları birbirine eşit olan. Şimdi arkadaşlar bir popülasyonda genç birey ne kadar fazlaysa popülasyon o kadar artar. Burada her biri eşitse de dengeli bir popülasyon durumu söz konusudur. Hani azalmanın hızlı olmasını çok fazla beklemeyiz. O yüzden bunu eleyelim. Genç bireylerin oranı ergin bireylerin oranından, ergin bireylerin oranı da yaşlı bireylerden fazla olan. Bakın genç birey oranı fazlaysa zaten hani popülasyon büyüyor demektir. O yüzden bunu eleyelim. Taşıma kapasitesinin çok üstünde birey yetiştirilen bir ekosistemde yaşayan diyor. Bakın taşıma kapasitesi ne demek? Şimdi birim zamanda bulunabilecek maksimum birey sayısına taşıma kapasitesi denir arkadaşlar. Eğer ortamda bulunan birey sayısı taşıma kapasitesine yaklaşırsa çevre direnci artar. Daha önceki denemelerde çözerken söylemiştim. Çevre direnci dediği zaman siz hastalık kelimesini yapıştırın demiştim. O zaman taşıma kapasitesinin çok üstünde birey varsa, birey sayısı çok fazlaysa, yani nerede çokluk orada kalabalıksa o zaman ne olur? O ortamda çok hastalık olur değil mi arkadaşlar? O yüzden birey sayısı da hızlıca azalmaya başlar. Bu çok hızlı azalabilecek bir şey. Diğerlerine de bakalım, sonra karar verelim. Doğum oranı ölüm oranından daha fazlaysa bu zaten olmaz. Doğum oranı ve içe göçlerin toplamı ölüm oranı ve dışa göçlerin toplamından fazlaysa diyor. Bakın doğum oranı, içe göçlerin toplamı, bunların hepsi popülasyonu büyütecek şeyler değil mi? O yüzden bu da olmadığı için cevabımızın C seçeneği olduğunu görmüş olduk arkadaşlar. Diğer sorumuza devam edelim şimdi. Bu da genden proteini ile alakalı bir soru. Aşağıda bir D N A molekülünün eşlenmesi şematik olarak gösterilmiştir. Buna göre D N A eşlenmesi sırasında hangisi gerçekleşemez diyor. Hemen bakalım. D N A helikaz enzimi neydi? Helikaz H ile başladığı zaman ne yapacaktı? Hidrojen bağlarını koparacaktı.
Nükleotitler arasındaki fosfodiester bağını diyor. Bakın hidrojen buradan görüyoruz zaten. Bu yanlış. Gerçekleşemeyeceğini sorduğu için hemen bir olmayanları eleyelim. Her bir D N A zincirinin yeni oluşturacak zincire kalıplık etmesi. Evet, kalıplık etmesi gerekiyor ki zaten yeni bir zincir oluşabilsin. O yüzden bu doğru. İki olanı eleyelim. D N A polimeraz enzimi ne yapıyor? D N A'nın sentezinden sorumlu. Yeni D N A zincirine nükleotit eklemesi. Evet, zaten yeni D N A zincirine nükleotit ekleyecek ki yeni D N A sentezi yapılmış olsun. O yüzden bu da doğru olmuş oldu. Cevabımız D seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken hangi bağın yıkıldığını görmemiz. Fosfodiester bağı değil, hidrojen bağının yıkılması olması gerekiyordu arkadaşlar. Bu arada bu enzimler diyor ya D N A helikaz, D N A polimeraz, D N A ligaz, e, gen kesiminden sorumlu restriksiyon endonükleaz enzimi var mesela. Onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Enzimlere bakmadıysanız son bir kez daha bakmanızda fayda var arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuzla devam edelim. Bu sorumuzda canlılık ve enerji ünitesi ile alakalı bir soru. Hücrelerde gerçekleşen olaylarının tümü için özelliklerinden hangileri ortaktır diyor. Bakın tümü dediği zaman biraz dikkat etmem gerekiyor. Etil alkol fermentasyonu, laktik asit fermentasyonu ve oksijenli solunum diyor. Hemen bakalım. Prokaryotlarda gerçekleşebilme diyor. Hmm. Bu reaksiyonların hepsi arkadaşlar. Prokaryotların hepsinde gerçekleşir demiyor bakın. Prokaryotlarda gerçekleşebilme diyor. O yüzden bunu alabiliriz. Yani çünkü etil alkol fermentasyonu ve laktik asit fermentasyonu da bazı prokaryot canlılarda gerçekleşebildiğini de unutmamamız gerekiyor. O zaman bir olmayanları hemen eleyelim. Kireç suyunu bulandırıcı inorganik ürün oluşturma diyor. Bakın kireç suyunu bulandıran kimdir? Karbondioksittir. O zaman karbondioksit laktik asit fermentasyonunda yoktur. O zaman onu unutmayalım arkadaşlar. İki olanı eleyelim hemen. A T P üretimini sağlama. Zaten bunlar enerji kazandıran reaksiyonlar değil mi? O yüzden bu da doğru olacak. Cevabımız D seçeneği olarak karşımıza çıkmış olacak arkadaşlar. Diğer sorumuzla bir bitki sorusuyla devam ediyoruz ve artık sona yaklaşıyoruz. Buna göre K L M dokuları aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Bunlar bitkisel dokularmış. Bir tanesi primer meristem, diğeri parankima, diğeri de epidermismiş. Hemen bakalım. K dokusunun hücreleri inorganik maddeden organik madde sentezleyebilir diyor. Bakın bu ne demek? Bu fotosentez yapabilir demek. Bu yapılardan primer meristem, parankima, epidermis hangisi fotosentez yapar? Parankima hücresi değil mi? Bütün parankima hücresi de değil aslında. Palizat parankiması, sünger parankiması hücreleriydi. Ama yine de o olduğu için o zaman buna K hücresidir diyeceğiz ve hemen elememizi yapalım. O zaman C ya da E'den birisi cevabımız.
L dokusu kök ve gövdenin uç kısımlarında bulunur. O zaman uç kısımlarında bulunduğu için buralara büyüme bölgeleri diyebilir miyiz? Diyebiliriz. O zaman neresi olacak? Epidermis mi, primer meristem mi? Tabii ki primer meristem olacak. O zaman cevabımız ne oluyor arkadaşlar? C seçeneği olmuş oluyor. Bölünmeyen kloroplastsız hücrelere de epidermis hücreleri diyoruz. Burada ekstra şunu söyleyeyim. Epidermisin farklılaşmasıyla oluşan yapılar vardı. Stoma, tüy, diken ve hidatod adını verdiğimiz yapılar epidermisin farklılaşmasıyla oluşan yapılardı. Bunları da söylemiş olayım arkadaşlar. Ve buradan sonra artık bu denememizin son sorusunu birlikte çözelim ve denememizi bitirelim. Çimlenmiş bezelye tohumu ters çevrilerek nemli fanusa konmuş. Bezelye filizleri dikey konuma getirildiğinde bitkinin gövdesinin yukarı, kökünün ise aşağı doğru kıvrılarak büyüdüğü gözlenmiş. Bakın burada bir ışık yok değil mi arkadaşlar? Çok önemli. Buna göre kök ve gövdenin gerçekleştirdiği hareket türü hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Burada ışık olsaydı foto diyebilirdik arkadaşlar. Ancak ışık olmadığı için bu yer çekimiyle alakalı bir soru olacak. Yer çekiminden sorumlu yönelim hareketi neydi? Geotropizmaydı. Yer çekimine doğruysa pozitif geotropizma, yer çekiminin tersi yönde ise negatif geotropizma diyoruz. O zaman kök arkadaşlar bakın yer çekimine doğru yönelmiş değil mi? O zaman kök için pozitif geotropizma diyeceğiz. Gövde ise yer çekiminin tersi yönde büyüdüğü için ona da negatif geotropizma diyeceğiz ve cevabımız D seçeneği olarak karşımıza çıkmış olacak arkadaşlar. Evet sevgili gençler, bu videonun da sonuna geldik. Bundan sonra A Y T denememizin üçüncü videosu karşınızda olacak. Çözdüğümüz sorularla çok iyi bir tekrar yaptığınızı unutmayın. Aklınıza takılan kısımları yorumlardan sorabilirsiniz. Videolarımın devamı için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.